Evet arkadaşlar, şimdi Barlas'a yeni bir oyuncak aldık.
Hı hı.
Şimdi bunun açılımını yapalım hadi.
Aha. Hadi.
Anam yırtıldı.
Anam yırtıldı gene.
Evet.
Yırtılmamıştı, gene yırtıldı.
Barlas burada da var.
Ne? Hı?
Bana yardımcı olur musun Barlas? Hı hı. Açalım. Açıldı mı?
Hayır.
Açılmıştır ya. Açılmamış mı hala? Bir saniye. Buradan açıyormuşuz.
Ha, evet.
Öteki tarafından da açalım Barlas. Tamam.
Aa, burasında bir şey dökeceğiz. Oha.
Çekince geliyor mu?
Ne?
Çekince geliyor mu? Vay, Barlas baya büyükmüş bu.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Ya.
Barlas onun üstüne oturabiliyor musun?
Aha.
Vay. Neymiş bunun markası? Pilsan excavator.
Nasıl indireceğiz?
Nasıl indireceğiz? Bak buraya takılıyormuş. Bu yukarı kaldırıp aşağı indiriyoruz. Oturuyor. Ondan sonra şu tırnağı yukarı çıkarınca aşağı iniyor. Hadi bir de sen yap bakayım nasıl oluyormuş. Takıldı mı?
Hı hı.
Oldu mu? Şimdi yukarı kaldır. Tamam, şimdi aşağı indir. Yapamadın mı?
Hayır.
Bak. Yukarı kaldırdım, aşağı indirdim. Oturdu. Yukarı kaldırdım, aşağı indi. Hadi bakalım bununla neler yükleyeceğiz? Barlas.
Ne?
Bununla neler yükleyebiliriz babacığım?
Kim?
Baksana senin orada küçük kepçen de var.
Ne?
Karşılaştıralım mı hangisi daha büyük?
Hayır.
Hadi.
Kamyonum.
Ha, kamyonu getirsene.
Ama bu var ya.
Evet.
Bu inmiyor.
İner o. Ama işte bak böyle yapacaksın, çok basit. Getiriyor musun? Tamam.
Geldi.
Hoş geldin. Oo. Barlas çok güzel oldu be. En iyisi böyle doldurmak. Oo. İnmiyor mu?
Hayır.
Tut bakayım şöyle burasından. Yukarı kaldır. Hayır, yukarı. İleri doğru ittir şöyle. Hem. Bak indi. Bir daha yap. Şimdi kum alalım. Aldın mı kumu? Barlas güzel mi? Hem hızlı gidiyor galiba o. Hadi kumu doldur bakayım kamyona nasıl dolduruluyor. Bu kadar mı? Başka inmiyor mu? Bakalım. Fazla aşağı inmiyor.
Neden?
Bilmem. Onu şöyle yapalım. Bu şekilde aşağı iniyor. Hadi bakalım biraz daha kum koy kamyonumuza. Barlas'ın yeni excavator, neydi bunun ismi Barlas? Excavator müydü?
Hayır, kepçe.
Excavator değil mi?
Aa, evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet. Hı hı.
Bu inmedi.
Ama ben sana öğrettim ya. Şöyle çekiyoruz, aşağı indiriyoruz. Ama bunun önünü kırmamak lazım değil mi? Yavaş gitmek lazım. Oo. Kumu boşaltalım hemen.
Boşalttım ya.
Evet. Bir dahaki seferki videomuzu kumda deneyelim değil mi Barlas? Bir bakar mısın bana, döner misin? Dönsene bana. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz de.
Görüşürüz.
Tamam görüşelim de sen niye bakmıyorsun bana? <laughs> Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bundan.